Herkese merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle beraber bugün arkadaşlar size söz verdiğim gibi Alan Backer'ın videolarına tepki vereceğiz. Ben en eski bulabildiğim bu. Hazırsanız başla. Burada like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Animasyon vs Minecraft. Bu Türkçe midir değil midir?
Bu benim hikayem. Ya değil. İhterim ben.
Hadi. Sesi niye yok? Aynen biliyoruz tabi. Böyle böyle çok S Minecraft. Başlayalım. İlk bölümü bu. Bak bizim Türkçe ne güzel kışı kışı. La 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 la. Baktı. Yani ölüyor diyor. Şu bu da o. Bu da ne böyle? Bu küpler nerede acaba? Aa, koyulabiliyor. Aa, kırılabiliyor. Bununla kendi ve istediği her şeyi yapabilir. Ev yapıyor. Nasıl şey lan? Evet, yeşilliği de şaşırıyor. Yeşil. Dostum şuna bak. Onunla ne yapılıyor? Bakabilir miyim? Dur, dur. Bak şimdi. Küpler koyuluyor. Küp değil. Ben de al dostum. Blok koydu. Şimdi, çöp ada dur. Oh. Şunları kırayım. Tak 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 tak. Tak tak tak. Bu kırılmaz. Tahta kazmayla. Aha öğrendi. Aha öğreniyor. Minecraft öğreniyor. Belki bunu alet yapabilirim. Koy şunu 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 koy. Bununla kırılır herhalde. Tak tak tak. Evet. Dostum gel şuna bak. Geliyorum şuraya. Oha değil mi? Dostum nasıl yaptın sen bunu? Meslek sırrı. Süper. Bunlar neler yapabileceğimizi yaparız işte. Ona. Bir de ben <laughs> iki ol. Oha. Oha. <laughs> Dostum bu muhteşem. Ne oldu? Video oldu. Adam beni izleyin. Aa, fener yapıyor. Muhteşem. Renklendirme yapabilir. O kırmızı. Bunlar da ne böyle? Burada deriliyordu sanırım. Ah, yukarıda var. Hayır ya, hatırladığıma göre kırmızı bunları şey yapınca deriliyor. Selam dostum. Dostum. Gel. Herobrine içine girer. Herobrine giriyor. Oo, bana ver, bana ver. Uy. Ne yapıyorsun lan? Dostum sen iyi misin? Hey. Uy. Böyle. Eceli bir susasın. Ha, görüşmek üzere. Kırmızıyı ben çok seviyordum. Sen bu kırılır mı? Böyle kırılır. Şimdi hatırladığım kadarıyla buradan sonrasını böyle eşya geçirerek yapıyorlardı. Dostum ki değil mi kaz? Devam et. Yakala. Tamam da tuttum. Al şu elmasları. Kas. Mesela. O bunlar. Yok. Hey, geri ver. Aa, al şu sarı. Pantolonu da al. Bir de bot yapalım. Kalksa evet. Az kazık. Hadi. Ne dedi orada okuyamadım. Ne oldu? Tekrar elmas getirdim. Tekrardan gidiyor. Oha oha oha. Malzeme getirdim. Ok falan yap. Bunlar nereden biliyor Minecraft ok falan yapmayı? İlginç.
Güzel, güzel. İlerleyen de o falan. Haydi gençler. Her zaman.
Dişlerinizi, diş hekimlerinizle fırçalamanın sırrı mı?
Ya bu sürekli geçti geliyor.
Onları
Devam ediyoruz. Biraz geç kaldık. Hazırız. Ya niye adı yazılar kapattı? Ha tamam herkes. Tamam dostum tamam. Adı yazılar gitmemiş. Neden hiçbir şey yok? Ne yapacağız biz burada? Yani. Aha arkadaşlar bak çabuk. Allah. Bir sürü zombi çıkıyor. Şimdi ne yapacağız? Oy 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 oy. Osmanlılar mı lan bunlar? Aynı şey gibi saldırıyorlar. Titan Speakerman gibi. O oy oy. Ah, uf, uy. Sanki ilk defa izlemiş gibi yapıyorum. Aa, bir tane var. Ölüyordum. Aha öldürdüler. Çıktı. Burada hayır tüm canavar oradan doğuyor. Şu nasıl tip? Buradan şey doğuyor. Sana. Sen de öl lan. Tamamdır. Oley. Sevinmeyin o kadar. Oy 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 iskeletler geldi. Gel lan buraya. Tamam güzel. Onun başının kapısı kaç oldu? Şimdi ok yağmuru yapacağım. Bütün okları alın. Aa, bunlar arkadaşlarım için. Şimdi TNT yolu. Oha. Creeper doğdu. Onlar hala oluyor. Selam. Ya şu iskelet ama şu creeper'lar çok şey oluyor. Gücü.
Uy. Bunlar nerede şey kırmızı.
Babam ne dedi Emirhan?
Ne?
Aradı ne dedi?
Aramadım ki. Arkadaşlar. Go for now. Vur.
Oh, deseydin ki daha bizi de götür.
Hey, o da nedir?
He? Ne diyor?
Ya bir şey demiyor. Aha, dünyanın dışına çıktı. Ay aman. Göz. Burada ne olacak, kaçın. Bom. Şimdi Nether'e gidecekler. Ben şuraya biraz geçeceğim arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an ne yok. Yoksa burası cehennem mi? Evet dostum. Buradan doğuyorlarmış. Oy oy oy. Oğlum bunlar Osmanlı mı lan? Sorun yok. Bir tane zaman. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bayağı izledik yani. Peki izlediyse zaten yine de izledik gördüğünüz gibi. Tam buraya kadar izledik. Siz like atmayı abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.